1956 yılının soğuk bir Ocak gecesiydi. Amerika'nın küçük bir kasabasında iki genç aşık biraz baş başa kalmak için otomobilleriyle gezmeye çıktı. Ancak bu, onların son yolculuğu olacaktı. Dueyn Bogle ve Patricia Kalitzke, o gece hunharca katledildi. Cinayet 65 yıl boyunca çözülemedi. Ta ki modern teknoloji ve kararlı bir dedektif bu eski dosyayı yeniden açana kadar. Gelin bu gerçek cinayet dosyasına ve 65 yıl sonra nasıl çözüldüğüne yakından bakalım. Takvim yaprakları 2 Ocak 1956 yılını gösteriyordu. Duane ve Patricia, Great Falls bölgesinde otoyol kenarında bulunan bir restoranda buluştular. Bu güzel çiftin son görüldükleri yerde bu restoran oldu. Restorandan ayrıldıktan sonra bir daha eve dönemediler. Ertesi sabah, bölgedeki ormanlık alanda yürüyüşe çıkan üç genç, önce Duane'in cesediyle karşılaştı. Başının arkasından vurulmuştu. Elleri pantolonunun kemeriyle bağlanmıştı. Henüz 20 yaşındaydı. Patricia'nın cansız bedeni ise ertesi gün bir otoyol kenarında bulundu. 16 yaşına yeni basan Patricia'nın vücudunda cinsel saldırı izleri vardı. Polis, 35 şüpheliyi sorguladı ancak hiçbir sonuç alamadı. Deliller yetersizdi. 1950'lerde DNA teknolojisi yoktu. Cinayet dosyası ilerleyen yıllarda çözülemeyen davalar kutusuna kondu ve rafa kaldırıldı. Aileleri ise adaletin bir gün yerini bulacağı umuduyla yaşadı. Yıllar yılları kovaladı. 2012'ye gelindiğinde dedektif John Kadner, 50 yıllık bu dosyayı yeniden açmaya karar verdi. Modern DNA teknolojisi artık eski delilleri yeniden inceleme imkanı sunuyordu. Patricia'nın vücudundan alınan sperm örneği, 60 yıl sonra laboratuvara gönderildi. Ancak ilk denemeler sonuçsuz kaldı. Kadner yılmadı. 7 yıl sonra takvimler 2019'u gösteriyordu. Genetik soy bilimi teknolojisi artık bu tip cinayetleri kolaylıkla çözüyordu. Bu yeni teknoloji ilk kez bu vaka için kullanıldı. Öncelikle sperm örneği üzerinden bir soy ağacı çıkarıldı. Oklar, Kenneth Good adında kasabanın yerlilerinden birini işaret ediyordu. Good, 2007 yılında ölmüştü. Ancak ailesinden alınan DNA örnekleri, onun katil olduğunu kanıtladı. Good, cinayeti işlediğinde 29 yaşındaydı. Yapılan detaylı araştırmaya göre cinayetten sadece 4 yıl önce, 16 yaşındaki komşusunun kızıyla evlenmişti. Cinayetten sonra yaşadığı yeri terk etti ve ailesini bir daha ziyaret etmedi. Çocukları yıllar yıllar sonra babalarının bir katil olduğunu öğrendiklerinde şok oldular.
Dedektif Kadner, dosyayı kapattığında, ailelere adaleti geç de olsa verebilmenin verdiği huzuru hissetti. Duane'in kardeşi, 2013 yılında hayatını kaybetmişti. Ancak Patricia'nın ailesi, nihayet adaletin yerini bulduğunu kendi gözleriyle görebilmişti. Bu hikaye, sadece hunharca işlenmiş bir cinayetin hikayesi değil. Bu hikaye teknolojinin ve kararlılığın gücünün de hikayesi. 65 yıl sonra bile, adaletin yerini bulabileceğinin bir kanıtı. İki genç aşık, kararlı bir dedektif ve gelişen teknoloji ile nihayet huzura kavuştu. Bu tarz gerçek hikayeleri merak ediyor ve izlemek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Eğer like atıp yorum yaparsanız, kanalımızın daha da büyümesine yardımcı olursunuz. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, adaletle kalın. Hoşça kalın.